Evet, tekrar merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, başlayan, birkaç gün sürecek olan e, bir işlem yapacağım. E, bu ayna, e, Gömeç'ten getirdik aynayı. Yani üşenmedik, taşıdık aslında. Çünkü orada e, malzeme yeterli değildi. Başa çıkabileceğim ölçüde değil. Yani gerçi dolap falan boyuyorum orada ama yani burada özel bir takım işlemler yapacağım. Kahverengi bir aynaydı. Daha doğrusu ahşap natürel vernik vurulmuş bir aynaydı. Ee, güzel bir görüntüsü yoktu. Boyacılara dedik ki yani şurada jotunlarken e, ahşapları bunu da yapın falan. Fakat tabii e, klasik olarak üşendikleri için şuraya bir kalın bant çekmemişler. Her türlü malzeme var ama onu çekmemişler. Bu neye mal oluyor? Ondan sonra böyle kazımalara mal oluyor. Aslında hiçbir şey e, üşenmezsek çok daha kolay bir iş yapmış oluruz. Bir yeri boyayacak mıyız? Hemen ayna çerçeve ise hemen şuraya kalın bir bant çekelim. Rahatlıkla hem biz boyarken rahat edelim hem de e, görüntüsü böyle kazımalara gerek bıraktırmayan bir görüntüsü olsun. Ben şimdi e, cam ve aynayı çizmeyen, bunun birkaç cinsi var. E, şöyle bir e, bıçakla kazıyorum. Buraları kazıyorum. Her tarafa boya gelmiş. Buralara boya gelmiş. Bakın. Şuraları kazıdım. E, videoya başlamadan önce. İlk aşama bu. İlk aşama temizlik. Şu kenarlardaki her şeyi kazıdım ve kazımaya devam ediyorum. Şimdi bunlar kazındıktan sonra bir güzel temizleyeceğim ben. Daha sonra ne yapacağım? Tabii bu, bu aynayı bu şekilde beyaza boyanınca da iyice şuradaki kurt yenikleri, yani böcek e, kurt yenikleri ortaya çıkmış durumda. E, ben Borma Wax'tan ve her hafta bir şey sipariş ediyorum. Ürünlerini çok beğeniyorum. Gerçekten e, yine tabii her zamanki gibi beğendiğim ürünü söylüyorum. Yani herhangi bir reklam falan almışlığım yok. Bunu tekrar tekrar söylemek istiyorum çünkü böyle bir şey yapmıyorum. Sadece çok güzel ürünleri beğendiğimde sizlerle paylaşmayı seviyorum. Borma Wax'ın verniklerini kullanıyorum. E, Wax'ı var elimde. Birçok ürünü var. Bu sefer de birkaç ürün daha sipariş ettim. E, o da e, şu an benim için çok önemli olan bütün bu kurt böcek yenikleri için e, solumama da zarar vermeyecek, yani nefes aldıracak e, ilaç. Bu ilaçla e, herhalde yarın e, kargom gelir. E, çünkü araya hafta sonu girdi. Yoksa çok hızlılar. Bir günde gönderiyorlar. E, buralara fırçayla o ilacı süreceğim. Sürerken size aşamalarını söyleyeceğim. E, daha sonra e, üzerlerine macun çekeceğim. Ondan sonra bir sürü işlemimiz olacak. Onları yavaş yavaş yapacağız. Şimdi bu kadar. Şimdi e, bugün gündüz şu ilacı e, yaptım. Borma'dan e, geldi ilacım. E, ahşap kurt ve böceklere karşı. E, fırçayla e, çepeçevre her tarafı delik içindeydi. Bunlara sürdüm.
E, komple sürdüm. E, yanlarda da var. Şu an yaptığım şey yine Borma'dan aldım. Ama yani Borma'dan e, almasanız e, Yapı Market ve Nalburlar'da da vardır. Ahşap macunu. Ben beyaz renkli, bunun daha önce e, çam rengi olanı da kullandım. Çok memnun kaldım. E, şu malzemeyi şimdi alıyorum. Bu tüpten sıkmak daha kolay geldi bana. Çünkü e, biz e, eskiden beri şöyle küçük kutularda kullanırdık bu e, ahşap macunlarını. Onun kapağı çok fazla açılıp kapandığından, geniş ağızlı olduğundan kuruyor. Ben bunu daha çok sevdim. E, yaptığın kadar alıyorsun. Şöyle spatulun ucunu aldım. Dolduruyorum delikleri. Sonra zımpara yapacağım. Bu hapsolması için. Yani ilacı yaptınız. İlacınla birlikte hapsolması için bu delikleri hem kapatıyoruz hem de pürüzsüz bir yüzey için kapatmak gerekiyor. Mesela şurada. Bu bayağı özenle yapacağım bunu. Ondan sonra şu mini spatulamla düzelteceğim. Sonra da zımpara da yaparım. Bir seferde olmayabilir. İkinci sefer yaparsınız. Öncelik şunları kapatmak. Şu an fonksiyonel bir şey yapıyoruz. Estetikten çok. Çok delik var, çok iş var. Evet. Evet, ne yaptım ben şimdi? Ee, bu bölgeleri kazıdım. Ee, birkaç işlem denedim. Mesela şu oluklara eskitme pudrası girmeyi denedim. Sonra yağlı boya girmeyi denedim. Bana göre güzel olmadı. Aslında e, fena da değildi ama benim istediğim etki o olmadı. O yüzden ben de e, vazgeçtim. Başka bir şey deneyeceğim. Aklımda başka bir şey var. O yüzden buraları çepeçevre kendi önceki ahşap dokusunu e, çıkarmak üzere kazımaya başladım bu e, ince spatula ile. E, bunu yaptıktan sonra bakalım neler olacak. E, neye karar vereceğiz. Anlık da karar veriliyor. Ama önce ben çok düşünüyorum ne yapayım ne edeyim diye. E, eğer hoşuma gitmezse hiç üşenmiyorum ve e, kazıyorum. Tekrar e, ya da çıkarıyorum. Tekrar aynı şeyi yapıyorum. E, bakalım şimdi e, Nasıl bir yol izleyeceğiz? Şimdi ne yapıyoruz? Buraları kazımıştım. E, hatırlıyorsunuz. Şöyle eski e, dokusu artı e, hatalı bir şekilde yapılan beyaz dokusu. Şimdi ben onu e, şu Annie Sloan e, eskimiş beyaz chalk boyayla boyayacağım. Onu da kapatıyorum. Yani kat kat. Bu tarafa yaptım. Kat kat işlem uyguluyorum. Şu şekilde. Bu zaten yarım saate kuruyacak. Bundan sonra üstüne yine Annie Sloan, e, bu sefer e, gri chalk wax'ı süreceğim. Ama chalk e, paint'i süreceğim. Ondan sonra da çeşitli kazıma hareketleri yapacağım. Daha doğrusu belki de e, ıslak bir bezle alttaki beyazı çıkartmaya çalışacağım. Daha sonra üstüne birkaç işlem daha uygulayacağım. Yoğun bir boya. Geçen videoda bahsetmiştim. Ee, Annie Sloan'u geçen videoda e, ilk kez boyama tecrübemi paylaşmıştım. Bu eskimiş e, beyaz da benim sevdiğim renklerden. E, birazcık kırık beyaz görüntüsü. Şimdi bunu tabii iki kat yapsam komple kapanacak ama ben komple kapanmasını istemediğim için tek katlı yapıyorum. Yarım saatte kurur. Hava da sıcak. Ee, ondan sonra da gri de tekrar üstüne e, vuracağım. Buradaki fırça geçen sefer de gösterdiğim bu fırça. Ve çok kurumadan, daha doğrusu bu kat kurudu. Şimdi yine Annie Sloan'un bu sefer Paris grisini süreceğim. Ve çok kurumadan üstünde bazı silmeler yapacağım. Şimdi çepeçevre Paris grisini boyuyorum. Demin beyaza boyadım. Yani bir kırk beş dakika falan oldu. Aslında yarım saatte kurudu. Bu griyi geçen videoda göstermiştim. Çok güzel bir gri. Hafif bir gri. Çok sert değil.
Çok üstü çok yapıyorum. Araya hiç wax sürmedim. Silerek e, bazı yerlerde alttaki beyazı çıkarmayı düşünüyorum. Ne yap? Hemen kurumadan, daha doğrusu kurudu ama hani iyice kemikleşmeden bir on dakika geçti. Bezimi ıslattım. Şöyle alayım. Şimdi şu istediğim yerlerden beyazlatma yapıyorum. Beyazlatma derken e, alttaki beyazı çıkarmaya çalışıyorum. Hani şöyle hafif hafif. Yani eski dokuyu böyle vermek istiyorum. Biraz da kahverengiler de çıksın. Onları da sıyırayım. Bez aldım ıslak mendil yerine. Islatıyorum. Belli noktalardan, köşelerden. Biraz da e, pudra eskitme yapacağım. İki beyazı ama bakın şimdi şuradan da e, kahverengi boyayı çıkarttım birazcık. O da kalsın. Buralardan da beyazlar. Biraz da kuru e, süpürme yaparım. Şimdi her ikisi bir arada. Bakın. Şöyle şuralarda biraz dokuyu ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Sonra iyice bir kurumasını bekleyeceğim. Ondan sonra başka işlemler yapacağım. Şuralarda beyazlamalar. Şurada ahşap görüntüsü. O ahşap görüntüsünü birkaç yerde daha yakalamaya çalışacağım. Mesela şurada yaptım. Ee, onu da göstereyim. Şöyle. Beyazlık, grilik, ahşap. Hepsini bir arada almaya çalışıyorum. Bunu çepeçevre bu şekilde yapacağım. Ara ara kahveler, ara ara beyazlar e, olacak. Ondan sonra diğer işlemlere devam edeceğiz.
Evet. Ee, akşam kurudu. Şimdi beyaz Cadence'in eskitme pudrası beyaz. Şuralara sürüyorum. Sonra sileceğim. Ne kadar çok işlem yapılıyor. Değil mi? Yani başla yap, sil, bir daha yap. Üstüne bir kat daha yap. Şimdi bu eskitme pudrası silindiğinde aralara girecek ve çok yoğun bir etkisi olmayacak ama hafif güzel bir görüntü bırakacak. Ben tamamını yapacağım ama öncesinde size de göstereyim dedim. Yaptım. Siliyorum. Yani e, ıslak mendilim çok e, yoğun ıslak değil. Eğer çok ıslaksa sıkın biraz suyunu, öyle yapın. Benim buradaki amacım hafif beyazlıklar kalsın belli yerlerinde. Bunu kuru süpürmeyle de yapabiliriz. Ama bu e, pudra bu aralara girdiği zaman çok güzel bir etki yaratıyor. Ben bu şekilde devam edeceğim. Ondan sonra üstüne bir iki işlem daha yapacağız. Evet. <clears throat> Neler yaptım? Şöyle bir iki tane balkabağı resmettim. Bu aynanın e, konulacağı lavabo banyonun tezgahı. E, aynı balkabağının renklerinde ahşap. Ona da e, köye gidince tekrar zımpara atıp cila atacağım orijinal renginde. O yüzden böyle sonbahar yaprakları. Şimdi şunu biraz daha detaylandıracağım. Ve aralara, bütün bu aralara Cadence'in biraz kurumuş ama e, parmak yaldızı, bakır ve antik gold parmak yaldızını e, fırça aracılığıyla şu şekilde Ara ara atmaya karar verdim. Ve yukarılara da resim yapmıyorum. Yukarıları boş bırakacağım. Yanları boş bırakacağım. Oralara da bu şekilde hafiften bakır ve antik gold fırça darbeleri yapacağım. Daha sonra üstünü waxlayacağım. Wax sırasında tekrar videoyu çekeceğim. Evet, şu detayı yaparken e, açayım dedim. Fırçamı aldım. Biraz kızıl kahve. Şuradan ince dallarını yapıyorum. Birkaç kere yapmıştım ama e, üstüne boyattıkça inceliyor. O yüzden katman katman çalışmaya devam ediyorum. Tabii parmak yağlı sürdüğüm için bazı yerlerde zorlanıyorum. Burada yedi sekiz kat farklı boya geçişleri yaptım. Siz e, el boyama yapmayabilirsiniz. İnce buraya bu tarz bir şeye rölyef yapabilirsiniz e, veya bir obje yapıştırabilirsiniz. Objeyi e, boyayabilirsiniz. Polyester obje yapıştırıp objeyi boyayabilirsiniz. Şimdi bakın böyle damarları yapınca çok daha güzel belli oluyor. Anlaşılıyor. Bir de şuraya bir kıvrım yapalım. Olmazsa olmazımız. Şurada kurulayalım.
Evet. Diğer işlerle devam edeceğim. Şimdi son aşama vernik aşaması. Ee, onda da wax yapacağımı söylemiştim. Ee, Borma'nın e, antik wax'ını e, kullanıyorum. Ee, şimdi şöyle bir bal mumu esaslı doğal bir malzeme. Bunun için daha önce de göstereceğimi söylemiştim. Aslında e, banyo mobilyasında gösterecektim ama buraya da wax yapmayı tercih ettim. Şöyle bezimi aldım. İki tane yöntemim var. Göstereceğim. E, şimdi şu şekilde ayakkabı parlatır gibi alıyorum ve yüzeye sürüyorum ve ondan sonra siliyorum. Veya bir diğer seçenek, fırçamı alıyorum, fırçamla sürüyorum. Ondan sonra e, onu üstünden geçiyorum. Onu da gösterelim. Bir fırça aldım. Şu şekilde fırçamı aldım. Şöyle geçiyorum fırçamla. Aralara giriyorum. Fazlasını bezle alıyorum. Fırçayı şurada şöyle gösterelim. Fırçayı aldım. Yağımı, wax'ımı bir güzel geçtim. Aralara da girdim. Daha sonra fazlasını varsa eğer bezle bu şekilde alacağım. Veya parlatmak istersem, zaten bunu sürdüğünüzde şöyle oluyor. Sürdüğünüz yer parlıyor. Diğer yer mat kalıyor. Böylece nereye sürüp nereye sürmediğinizi de görmüş oluyorsunuz. Ee, daha da parlatmak istersek şu şekilde ovalayarak aynı ayakkabıda olduğu gibi parlatabiliriz. Evet. Ben şimdi bunun tamamını yapacağım.